Hayalet zaman hipotezi, milattan sonra altı yüz on dört ile dokuz yüz on bir yılları arasındaki iki yüz doksan yedi yılın hiç yaşanmadığını iddia eden bir teori. Peki, bu ne anlama geliyor? Julien ve Gregorian takvimleri arasındaki farklılıklara dayanıyor. İllig'e göre takvimlerdeki hatalar ve bazı tarihi belgelerdeki tutarsızlıklar nedeniyle iki yüz doksan yedi yıllık bir dönem aslında hiç yaşanmadı. Hayalet zaman hipotezi tarihçiler arasında tartışmalara neden oldu. Birçok uzman astronomik gözlemler ve arkeolojik bulgularla bu iddiayı çürütüyor. Ancak bu teori tarihin nasıl yazıldığı ve zamanın nasıl ölçüldüğü konusunda ilginç sorular ortaya koyuyor. Peki, sizce tarih gerçekten doğru mu yazıldı? Bizi takip etmeyi unutmayın.